Üç çocuktan birinin akran zorbalığına uğradığı biliniyor. Bir çocuk akran zorbalığı yapıyorsa bakılması gereken ilk yer ailedir. Şiddeti uygulayan çocuk da çoğunlukla başka bir şiddetin mağdurudur. Bu gençlerin psikolojik olarak değerlendirilmesi, altta yatan sebeplerin bulunup tedavisine başlanması gerekir. Hem de ivedilikle.
Kızlar hadi acele edin, ders başlayacak.
Makyajımı tazelemeden sınıfa gireceğimi düşünmediniz herhalde.
Burcu ateş ediyor kızım. Numarası ne bunun?
otuz iki. Ee, nasıl oldu?
Yine bütün çocuklar düşecek sana. O kadar değil.
Ben gerçekten hep ruju kullanayım bu arada artık ya. Bana bayağı yakıştı. Öpülesi dudaklar en sevdiğim. Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Ya senin makyaj yapmana bile gerek yok da.
Ya onu biliyorum işte. Sadece öyle biraz benden bir şeyler görüp özenirler belki diye aslında.
Yalnız keşke biraz özenseler.
Değil mi ya? O kadar yapıyorum her gün özeniyorum. Bir tane bile benim gibisini göremedim hala.
Nilüfer Hocam, iyi misin?
İyiyim.
Yeni bir hasta getirildi.
Gel.
Beste, on beş yaşında. Okuldan ambulansla getirdiler. Onamsız tedavi istediler ama şu anda sakin.
Onamsız tedavi.
Okulda bir kriz geçirmiş herhalde. Şu anda kendisi anlatabilir her şeyi.
Anladım. Kuzey ne durumda?
Stabil. Nimet Hanım yanında, uyanınca haber verecek.
Sen şifreyi söyle, ben hallederim gerisini.
Merhaba.
Merhaba.
Size de geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nilüfer ben.
Ezgi.
Memnun oldum Ezgi.
Ben artık gideyim. Söz verdiğim gibi kimseye asla hiçbir şey söylemeyeceğim. Merak etme.
Merhaba. Ben Nilüfer.
Beste bende.
Memnun oldum Beste.
Beste, müsaadenle bir gözlerine bakacağım. Duyarlı hocam.
Onları yapan ben değildim. Yani bendim. Ama değildim gibi böyle köşede durmuş kendimi izliyordum.
Hı hı.
Her şeyi tutup fırlatıyordum. Sonra kendimle göz göze geldim. Böyle her yerin uyuşur yani.
Hı hı.
Öyle her yerim uyuşmuştu. Hiçbir şey hissetmiyordum.
Peki. Daha önce oldu mu bu Beste?
Hayır.
İlk kez. Peki her şeyi çok net hatırlıyor musun?
Evet. Evet yani film izler gibiydi. Çok acayipti.
Tamam. Şimdilik bu kadar ama geleceğim yine. Tamam?
Görüşürüz.
Gel. Göz kulak ol.
Bedeninden kopmuş kendini izlemiş. Depersonalizasyon mu diyorsun?
Yani yalan söylemiyorsa olabilir.
Yani disosiye görünmüyor. Zihni berrak, her şeye çok net cevap veriyor.
Bir C T taraması yapalım. Bir de tam kan bakalım. Hiç kimse gelmedi mi ailesi yakını?
Okul ailesine haber vermiş, yoldalarmış.
Tamam. Sen kan için hemşireye haber ver. C T'yi de ayarla. Ben yanında kalıyorum.
Öyle mi? Başka istediğin bir şey? Kahve mesela.
Vallahi hayır demem, üç şekerli.
Yine o kız değil mi? Ha? Bu kaçıncı Ezgi, kaçıncı? Yeter artık, hesap verecek o.
Anne bilerek yapmadı, yapmaz.
Pardon. Sorun nedir? Söyler misiniz lütfen?
Sorun o manyak kız. Salmayın onu bir daha dışarıya.
Anne kazaydı diyorum sana.
Ne kazası kızım be, ne kazası? Ha? Çıksın da yine bunlara devam mı etsin? Bakın, bakın şuraya kızıma yaptıklarına. Bakın, kızımı ne hale getirdi. O kız tehlikeli. Bakın, onu salarsanız polise giderim. Haberiniz olsun. Yürü Ezgi.
Anne bir dakika, bağcığım açılmış.
Hanımefendi, Beste Yıldırım burada mı?
Hemen bakıyorum efendim. Sizi biraz bekleteceğim.